Arkadaşlar kaydı tekrardan başlattım. Geldi. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar benim çok az bir abonem var ya. Hani siz like edin de abonem yüksel. Hadi arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hesapları. Nisa abla.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de video çekiyorum.
Hmm.
Bu videoya kaç like gelsin?
Bence 100 gelir.
Tamam. Arkadaşlar 100 like gelirse Nisa ablamla vs atacağız. Hatta şu an atak mı Nisa abla?
Ne?
Şu an vs atak.
Olur.
Hadi. Haritayı indir.
Bekle indireyim.
Bekle yok yok indirme.
İndireyim.
Bekle şey oynayacağız.
Tamam.
Bununla oynayacağız. Senin ne kadar iyi oynadığını görecek arkadaşlar. Anladın?
Hmm, tamam.
Hadi. Arkadaşlar maçımıza başladık. Nisa abla dedi ki 100 like gelirse Nisa ablayla vs atacağımı söylemiştim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar. Nisa abla.
Dodo.
Nisa abla sen niye okula gitmedin?
Dodo. Ne?
Sen niye okula gitmedin?
Gelmiyor, sesli konuş.
Dedim ki sesi sen bugün okula niye gitmedin?
Ha, yanlışlıkla. Öyle oldu.
Ha, bu videoya 100 like gelirse sana mesaj atacakmışlar. Arkadaşlar öyle söylüyor.
Bana çıkarsana lan.
Help!
Ananı.
Arkadaşlar. Bot gibi oynamıştı Nisa abla ya. Hemen de nasıl?
Seni de mi öldürdüm? Aferin. Bir dakika.
Aferin diyeceğim bir arkadaşlar.
Ha, video mu çekiyor?
Evet.
Adam bizim eve gel. Ha, sen miydin lan?
Ben video çekiyorum şu an. Senin ne kadar iyi oynadığını görüyorlar arkadaşlar şu an.
Gerçi kaç takipçi var?
Thank you.
Kaç abonem var?
Şu an 8. Hani bu adamı öldür. Oo arkadaşlar, Nisap'la birisini öldürdü. Helal. Güçlü olanı bana.
O da her zaman yaptığımız gibi.
Evet.
Sonra ne atıyorduk?
Ya çıkmış ya.
Ne?
He, çıkmış. Birisi çıkmış.
Bomba attım, çık. Çık, bomba attım.
Ne? Çıkmış valla. Bekle. Uy. Uuu.
İkisi de oyundan çıkmış.
Nisa abla bir dursana. Antrenman yapacağım. Ben antrenman yapacağım.
İkisi de oyundan çıkmış.
Çıkma çıkma.
Ana. Vur lan vur.
Nisa ablamı kaçırdım.
Kim artistlik yaptın lan demin?
Kaçırdım hadi. Heh.
Çabuk çabuk.
Sen. Ona tavayı atacağım ben.
Öldürme. Dodo beni 2 dakika koru, ben bir şey alıp geleceğim.
Ne?
Thank you.
Bakma ben bir şey...
Ne? Anne bu şey
Help!
Tamam.
videodaydı.
Tamam, bir şey olmaz, sen şey yaparsın.
Arkadaşlar.
Aa, şu poşeti Samet abiye ver.
Arkadaşlar benim yerime annem oynuyor.
Siyah arabanın içinde. Koş. Ya sen git git.
Hadi bir tane var.
Dodo.
Nisa.
Ha. Efendim teyze.
Dodo gelene kadar ben oynuyorum.
<laughs>
Bu
Ama teyze dikkat et ha. Bak geldi gitti.
görmüyorum adam nerede?
Anam. Lan ne oluyor?
Nisa nerede abi?
Ne oluyor? Dürbünüm bozuldu.
Onu gördüm.
Dürbünlerim bozuldu. Help! Yardım et. Ay teyze. Biz orada zıplama yeri var.
Bilmiyorum.
Niye zıplamıyorsun? Teyze Allah aşkına.
Ben görüyorum zıplama yerini aşkım.
Gel Allah aşkına Dodo. Öleceğim ben burada. Gel beni kurtar gel.
Uuu, adam bizim oradaymış. Bekle. Aha.
Gel vur vur.
Görmedim Nisa. Bir de Dodo'nun ayarları çok karışık.
Ben nasıl oynuyorum?
Hayır hayır, Dodo'nun hassasiyetleri şey silah yerleri falan hep başka yerde. Ateş etme yeri falan. Değişik yapmış o. Kendine göre ayarlamış ya.
Help! Benim internet kasıyor. Bir şey diyeceğim, oyundan çıkmamış.
Orospu çocuğu. Ya bu Dodo nasıl buna ayar yapmış ya? Nasıl oynuyor bununla?
Nerede ki Dodo?
Öyle bir ayar yapmış ki.
Hiç şimdi öbür adam oyundan çıkmış. Ben oraya şey atıp geliyorum hemen.
Ben baydım onu, baydım gel.
Alev. Tamam öbür adam da var.
Hani öbür adam nerede?
Ama o bayıldı şey yani. Oyundan çıkmış. Tek oynuyor adam.
Tamam işte tek kişi var şu an.
Tamam ben de öbür adamı öldürdüm. Bir de bomba attım.
Geldin mi aşkım? Dodo senin ayarların niye böyle karışık?
Benim ayarım böyle şey.
Karman çorman ya.
Sen 10 yaş mı aldın?
Şimdi öbür adamı öldürmeye gidiyorum ben.
Aa, ben öldüm bile.
Oraya alev at, alev, alev at. Alev.
Oho.
Öbür adam da oyundan çıkmış, kontrol etmem lazım. Deminki gibi yapmasın.
Nisa abla.
Efendim Dodo.
Ben bu